Merhaba, ben Yenal Tırpancı. Bu videomuzda sizlere Windows Reseller Option Kit lisanslamasının ne olduğunu, avantajları ve dezavantajlarını, bununla birlikte doğru bir lisanslama yapabilmek için nelere dikkat etmemiz gerektiğini açıklamaya çalışacağım. Öncelikle Reseller Option Kit lisanslama modelinin ne olduğunu açıklayalım. Microsoft ekosistemi içerisinde birçok donanım üreticisiyle birlikte çalışmaktadır. Donanım üreticileri de müşterilerine Windows Server işletim sisteminin koşabileceği donanımları sağlarken bu işletim sistemlerinin lisanslarını da bayi kanalları aracılığı ile müşterilerine sunabilmektedirler. Aslında HP, Dell, Lenovo, Fujitsu gibi ekosistem içerisinde yer alan her bir donanım üreticisinin Microsoft ile OEM anlaşmaları sayesinde müşterilerine sundukları Windows sunucu işletim sistemini özelleştirebilir ve performans anlamında da optimizasyonlarını yapabilirler. Reseller Option Kit ile bayi ortakları müşterilerin daha üretken olmalarını amaçlarken müşterilerin yatırımlarından daha fazlasını elde ettirmek ve iş yüklerinin sorunsuz çalışabileceği ve performans anlamında da optimize edilmiş ürünleriyle sürdürmelerine yardımcı olmaktadır. Bütün bunların yanında fiyatlandırma yani maliyetlendirmede daha esnek seçimler ortaya koyabilirler. Özetle Reseller Option Kit donanım üreticileri tarafından bizlere sunulmaktadır. Sahip olma maliyetleri anlamında da uygun koşullarla Windows Server işletim sistemi lisanslarını elde etmemizi sağlayan bir lisanslama modelidir. Reseller Option Kit avantajlarından bahsedersek bayiler için ve müşteriler için olacak şekilde iki başlıkta toplayabiliriz. Bayiler için esneklik, kolaylık ve dağıtımları söyleyebiliriz. Bayi için esneklik tanımını yapacak olursak ekosistem içerisinde yer alan donanım üreticisi bayisi olarak donanımlar gibi Windows sunucu işletim sistemlerini de stoklarında tutabilir ve satışını gerçekleştirebilir. Kolaylık tarafından değerlendirdiğimizde bayi olarak Microsoft lisans anlaşmaları veya lisans anahtarlarına erişmek için herhangi bir efor harcamalarına gerek yoktur. Müşteri tarafından avantajları söyleyecek olursak test ve doğrulama, daha düşük satın alma maliyetleri, hızlı ve kolay kurulum gibi başlıkları sayabiliriz. Müşteri olarak donanım üreticisi tarafından sunucu donanımlarımızın optimize edildiğini biliyor olmak, yani doğrulanmış bir donanım üzerinde çalışmanın bir avantajıdır. Sunucu donanımı ile sunucu donanımı üzerinde çalışacak Windows Server işletim sistemi lisansını beraber almak, daha sonra satın alarak elde edeceğimiz lisanslara göre daha uygun fiyatlara sahiptir. Bu da Reseller Option Kit lisansının maliyet avantajıdır. Müşteri olarak bütün bir sunucu çözümü için tek bir yerden ihtiyacımız olanı edinmek hem de isteğimize bağlı olarak ön yüklemesi yapılmış şekilde elde etmek müşterilere hız kazandırmaktadır. Böylelikle hem satın alınması kolay olduğunu söylediğimiz, bununla birlikte öncesinde kurulum adımlarının yapılmış olduğu yani hazır olduğunu düşündüğümüzde elde ettiğimiz zaman da bir kazanç olarak değerlendirilmelidir. Bununla birlikte Reseller Option Kit ile Windows Server işletim sistemine sahip olduğumuzda Windows Server işletim sisteminin önceki iki sürümüne kadar da downgrade haklarına sahip oluruz.
Reseller Option Kit ile doğru lisanslama yapabilmek için Windows Server işletim sistemi seçimini nasıl yapmalıyız? Bayi olarak ya da müşteri olarak ihtiyaç duyacağımız iş yüklerimizi ve bu iş yüklerimizin ihtiyaç duyacağı gereksinimleri doğru bir şekilde ortaya koyabilmek önemlidir. Bu gereksinimlere göre nasıl bir donanıma sahip olacağımız, aynı zamanda bu donanım üzerinde hangi Windows sunucu işletim sistemini kullanacağımızı bilmemiz gerekmekte. Microsoft Windows Server işletim sistemi olarak Essentials, Standard ve Data Center olmak üzere 3 sürümü mevcuttur. İhtiyaç duyduğumuz bileşenler ve gereksinimlere göre değerlendirdiğimizde Windows Server 2019 Essential 25 kullanıcı ve 50 cihaza kadar izin verir. Yani burada kullanıcı erişim lisansına ihtiyaç duymadığımız Windows Server 2019 Essential'da bir ya da iki işlemcili sunucu donanımları içindir. Kurum olarak değişen, gelişen ve teknolojik anlamlarda dönüşümlere baktığımızda hem sanallaştırma teknolojileri gerekse hibrit mimarileri değerlendirdiğimizde Reseller Option Kit seçimini Windows Server 2019 Standard Edition olarak değerlendirebiliriz. Windows Server 2019 Data Center Edition ise her boyuttaki şirket için ideal olan ve bilgi işlem iş yüklerine sahip olanlar, gelişmiş depolama, sanallaştırma gibi birçok özelliği barındırır. Windows Server 2019 standart sürümünde olduğu gibi Windows Server 2019 Data Center sürümünde de CAL lisanslarında sınırsız sayıda kullanıcıya ve cihaza izin verebiliriz. Bununla birlikte Windows Server 2019 Data Center bir sunucudaki tüm fiziksel çekirdekler yani core'lar lisanslandığında sınırsız sayıda sanal işletim sistemi haklarını da bize sağlamaktadır. Sınırsız sayıda sanal işletim sistemi yanında Windows Server 2019 Data Center Edition ile Storage Space Direct, Storage Replica, Shielded Virtual Machine ve Host Guardian Service gibi ek özellikleri de içermektedir. Bir bütün olarak baktığımızda Windows Server 2019 Essentials dışında eğer Windows Server 2019 Standard veya Windows Server 2019 Data Center Edition işletim sistemini kullanacaksak sunucularımıza erişim lisanslarını da eklemek ve değerlendirmek gerekmektedir. Windows Server işletim sistemimize doğrudan veya dolaylı olarak erişim sağlayan her kullanıcı veya cihaz için kullanım erişim lisansı gerekmektedir. Peki doğru bir Reseller Option Kit seçimi yaptım mı? İhtiyaç duyduğumuz sunucu donanımlarımız için Reseller Option Kit seçimi yaparken doğru bir şekilde lisanslayıp lisanslamadığımızı bilmeli, ek bir lisans ihtiyacımızın olup olmadığını değerlendirmeliyiz. Bildiğiniz gibi ilk olarak Windows Server 2016 ile tanıtılan çekirdek tabanlı lisans modeli Windows Server 2019 Standard ve Windows Server 2019 Data Center sürümlerinde de kullanılmaktadır. Bu lisanslama modeli ise sunucu işletim sistemlerimizi nerede barındırdığımıza bakılmaksızın daha tutarlı bir lisans metriği sağlamaktadır. Fiziksel bir sunucuyu lisanslamak için tüm fiziksel çekirdeklerin lisanslanması gerekir.
Her sunucu 16 çekirdeği kapsayan en az bir temel lisans gerektirmektedir. 16 çekirdekten fazla çekirdeğe sahip olan sunucu donanımlarımız üzerinde bulunan fiziksel çekirdeklerin de lisanslanması gerekmektedir. Windows Server 2019 Essentials için daha önce de bahsettiğimiz gibi kullanıcı erişim lisanslarına ihtiyacımız bulunmamaktadır. Windows Server 2019 Essentials işletim sistemine sahipsek 25 kullanıcı ve bununla birlikte 50 cihaz erişimine zaten sahip durumdayız. Windows Server 2019 standart sürümüne sahip sunucumuzda tüm fiziksel çekirdekler lisanslandığında en fazla 2 sanal makine kurulumu sağlar. Ek olarak 2 sanal makine üzerine çıkıldığında tüm çekirdeklerin yeniden lisanslamasının yapılması gerekmektedir. Windows Server 2019 Data Center sürümünde ise sınırsız sanal makine kurulumu olduğunu söylemiştik. Bu nedenle kurulacak olan ek sanal makineler için ek bir lisans ihtiyacı bulunmamaktadır. Tekrarlamak gerekirse her bir sunucu donanımı için 16 çekirdeği içeren ve bunu sağlayan en az bir temel lisans ihtiyacımız bulunmaktadır. Bununla birlikte kullanıcı erişim lisanslarına da sahip olmamız gerektiğinden bahsettik. Bu erişim lisansları dışında eğer ki uzak masaüstü servisini kullanarak erişimler yapılıyorsa ve Remote Desktop servisi kullanılıyor ya da kullanılacak ise Remote Desktop servis kullanıcı erişim lisans ihtiyacı da doğacaktır. Pekala, bahsettiğimiz üzere sahip olduğumuz donanım özelliklerinde yani fiziksel çekirdek sayımız 16'dan fazla ise bu durumda ek lisans ihtiyacımız olacaktır. Reseller Option Kit lisanslama ile nasıl ek lisans ediniriz? Bütün bu lisanslama metriklerini, değerleri ve bilgileri öğrendikten sonra Reseller Option Kit ile satın almış olduğumuz donanım üreticisinden ek lisanslar elde edebiliriz. HP, Dell, Lenovo gibi Microsoft ile anlaşmalı olan üreticiler ek lisansları sağlayabilmektedirler. Ek lisans olarak üreticiler 2, 4 veya 16 çekirdek olacak şekilde Windows Server 2019 ek lisanslarını elde etmemize imkan sağlamaktadır. Bu durumda bir önceki slayta geçtiğimizde göreceğimiz üzere 24 fiziksel çekirdekli bir donanım örneği bulunmakta. Bizler biliyoruz ki temel olarak ilk alımımızda minimum 16 çekirdekli Windows Server işletim sistemine sahip oluyorduk. Bu durumda görselde de gördüğümüz gibi bizler ek olarak 8 adet lisansa daha sahip olmamız gerekmekte. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ise temel Windows Server 2019 lisansının ve ek lisansların ürününün aynı sürümü ve aynı donanım üreticisi olması gerektiğini, Windows Server 2019 Data Center ek lisanslarının da After Point of Sale olarak adlandırılan satış noktalarından elde edilebilir.
Özetle Windows Reseller Option Kit ile lisanslama adımlarını özetleyecek ve göz atacak olursak, sunucu donanımı seçmek, Microsoft ile anlaşmalı olan üreticilerden satın almış olduğumuz sunucu donanımı ve Windows sunucu işletim sistemi için Reseller Option Kit seçimi, kullanılacak olan Windows Server işletim sistemine erişim sağlayacak kullanıcı ya da cihazlar için kullanıcı erişim lisansları, sunucu donanımımız için ihtiyacımız var ise Windows Server 2019 ek lisanslarının sağlanmasıdır. Böylelikle Windows Reseller Option Kit nedir, nasıl elde ederiz ve lisans ihtiyaçlarımızı nasıl belirleyeceğimizi açıklamaya çalıştım.